Karaköprü ilçemizin Atakent mahallesindeyiz. Atakent Parkımızdayız. Ve bu parkın içerisinde de yine Atakent mahallemizin okuma salonu var. Gerek çocuklarımızla, gençlerimizle ve tabii emektar olan çalışanlarımızla beraber artık ağaç, bitki ve çimlendirme dönemi başladı. Karaköprü Belediye'mizin Park Bahçeler Müdürlüğü gerek yaz boyunca yapmış olduğu on park, dört okuma salonunun etrafını ve on parkta, gerekse hazırlamış olduğumuz rekreasyon alanlarında böyle paydaşlarımız olan Şanlıurfa Orman Bölge Müdürlüğü, İşletme Müdürlüğü, Şanlıurfa Valiliğimiz, çevre kuruluşları, okullarımız hep beraber inşallah bu önümüzdeki ağaçlandırma sezonunu yine meclisimizin almış olduğu karar çerçevesinde bir ağaçlandırma ve bitkilendirme seferberliğine döndürüyoruz. Yemyeşil bir Karaköprü için çalışıyor Park Bahçe Müdürlüğümüzdeki tüm arkadaşlar. Hedefimiz ne kadar yeşil alanı arttırırsak kişi başına düşen miktarını o kadar kendimizi mutlu kabul ederiz. Çünkü istiyoruz ki şehrimizde tüm mahallelerimiz nefes alsın. Çocuklarımız parklarında mutlu bir şekilde oynasınlar. Tabii ki burada yine parklarımızın kıymetini ve değerini bilelim. Çocuklarımızı ve gençlerimizi bu konuda bilinçlendirelim. Bu parklar Karaköprülülerin parklarıdır, çocuklarımızın parklarıdır. Kendi mallarına baktıkları gibi baksınlar. Biz durmadan ve duraksamadan onlar için çalışacağımızın sözünü veriyoruz.